Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. yedi ila on Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan Uluslararası Carpet and Flooring Expo Halı ve Zemin Kaplamaları Fuarı iki bin yirmi beşin kapılarını açmasına sayılı günler kala fuara Gaziantep'ten yüz seksen halı firmasının katılacağını açıklayan Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği Başkanı Zeynalabidin Kaplan, fuarda elli bin metrekare üzerinde bir stand alanı satıldığını ve bunun yüzde seksen altısının makine halısı üreticisi ve satıcısı olan firmalara ait olduğuna dikkat çekerek, hedefimiz halı üretimin merkezi olan ülkemizi dünya halı ticaret merkezi haline getirmektir, dedi. Dünya halı sektörünü yedi ila on Ocak iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul'da buluşturacak olan Carpet and Flooring Expo Uluslararası Halı ve Yer Kaplamaları Fuarı'na on sekiz ülkeden yüz kırk beşi yabancı, yüz sekseni Gaziantep'li markalar olmak üzere toplam altı yüz firma ve firma temsilciliği ile rekor bir katılım gerçekleşiyor. Gaziantep'ten yüz seksen firmanın İstanbul'da düzenlenen fuara katılacağını açıklayan Güneydoğu Anadolu Halı İhracatçıları Birliği Başkanı Zeynalabidin Kaplan, fuarda elli bin metrekare üzerinde bir stand alanı satıldığını ve bunun yüzde seksen altısının makine halısı üreticisi ve satıcısı olan firmalara ait olduğunu belirtti. Başkan Kaplan, sektöründe dünyanın en büyük fuarı olma yolunda iki yılda önemli bir mesafe kat eden fuarın İstanbul Fuar Merkezi'ne sığmakta zorlandığını, çok yakında diğer yer kaplaması ürünler ve artan yabancı katılımlar ile daha da zenginleşeceğini, İstanbul'daki iki ayrı fuar merkezinin birlikte kullanılmasıyla yüz bin metrekareleri aşacaklarını dile getirdi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.